Afşin Belediyesi öğrencilere akademi kart dağıttı.
Sanal dershane getirdik size. Yapay zeka kökenli.
Afşin Belediyesi tarafından üniversite sınavına hazırlanan bin üç yüz öğrenciye sanal olarak ders çalışıp soru çözebilecekleri Afşin Belediyesi Akademi Kart dağıtılmaya başlandı.
Soru bankası problemi de bitiyor böylelikle inşallah.
Afşin Fen Lisesi'nde on ikinci sınıf öğrencilerine kartlarını dağıtan Belediye Başkanı Mehmet Fatih Güven, Afşin Belediyesi Akademi Kart ile üniversite sınavında Afşinli öğrencileri bir adım öne çıkartmak istediklerini söyledi.
Katkı sağlar diye düşünüyoruz. Ee, biz bunları e, Milli Eğitim Müdürümüzle birlikte üniversite sınavına hazırlanan, üniversite kaygısı olan Afşin genelindeki tüm öğrencilerimize ulaştırıyoruz. E, uygulamayı da kullanırsanız fayda sağlayacağınıza inanıyorum. Müthiş bir soru bankası birikimi oldu. E, ders eksiklerinizi, konu eksiklerinizi de çözdüğünüz testler yoluyla sizlere izah ediyor.
İlçe Milli Eğitim Müdürü Fatih Kaba'nın da katıldığı dağıtım faaliyetleri öğrenciler tarafından memnuniyetle karşılandı.
Geçen sene de dağıtmıştık. Sağ olsun belediye başkanımız iki yıldan beri e, bu işe ön ayak oluyor. E, çok verim aldı öğrencilerimiz, çok memnun kaldılar. İnşallah sizlerin de memnun kalacağını, sizi hedefe taşıyacak yolda size bir e, yardımcı olacağını e, temenni ediyoruz.
Soru bankası problemi de bitiyor böylelikle inşallah.